Herkese selam arkadaşlar. Bugün karışık turşu yapacağım. Şöyle taze fasulyem var. Turşuluk, e, salatalık. Maalesef burada bu kadar küçük olmadığı için ben de şöyle üçe dörde böldüm. Sonra havuç, karnabahar, lahanam var. Sarımsak. Şöyle büyük cam kavanoza bütün malzemeleri karıştırıp karışık atacağım içine. Şöyle ne olur olmaz diye yine de ben şeyi bir sudan geçirdim. Şöyle hepsinden sırasıyla karışık atacağım işte. Aralarda şöyle sarımsak birkaç tane. Şöyle kaya tuzu atacağım. Her bir kiloya bir buçuk e, yemek kaşığı kaya tuzu. Sonra bir yemek kaşığı da limon tuzu. Bir yemek kaşığı şeker, toz şeker. Bir buçuk su bardağı da şey sirke, üzüm sirkesi. Ama benim su bardağım bayağı uzun. Siz iki su bardağı katın. Üzerine de kaynamış su.
Tam hepsini doldurduk. Şimdi şu kalan malzemeleri de şunun içine atayım. İnşallah sığarsa. Yine buna şey, kaya tuzu. Bu üç kiloluk. Yine dediğim gibi hepsine şey bir kiloya bir buçuk kaşık katacağız. Sonra limon tuzu şöyle bir kaşığa yakın. Yine toz şeker. Buna da bir bardak sirke. Yine kaynar su. Kaynar su turşuların erimemesini sağlıyormuş. Ben önceden soğuk su katıyordum. Bakalım bu sene de böyle kaynar suyla deneyeceğiz. Az bir şey kaldı. Turşularımız şöyle hazır. Benim malzemelerle şöyle bir tane daha fazladan çıktı. İnşallah yarın ben bundan tuzuna falan bakarım bir daha. Az gelirse biraz daha atarım tuz. İnşallah erimeden güzelce olurlar. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.